iki bin beş yüz metrelik denize kadar olan kısma başladık şimdi. Burayı yüz on metrekare kesit alanına çıkartmayı planlıyoruz. Daha önceki kesit elli metreydi. Yeterli olmayınca yüz on metrekareye çıkartacağız şu kısmı. Şu anda burada çalışmaya başladık.
Bir iş planı. Yani ben şunu görmek istiyorum ki yani bu söylediğiniz, yani biz burada bütün pis suları topladık, e, arıtmaya aktardık ve hani bur- burayı toparladık diyeceğimiz takvimi kesit kesit, yani şu iş şu takvimde, bu iş bu takvimde değil, bir bir e, iş planı e, iş planı istiyorum.
Tamam. Tamam, olur, olur. İş programı. Tamam. Tamam.
Yani ben Ayamama'yı bir tek tek e, kağıtta görmek istiyorum.
Tamam.
Nasıl bir iş planımız var? iki bin yirmi birde neler toparlanıyor, ne kalıyor ve şey e, park bahçelerin yürüteceği işle de onu e, üst üste koyacağız.
Tamam.
Evet.
Şimdi başka mı?
Allah'a ısmarladık. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Sağ olun.
Anda başkanım şurada biliyorsunuz işte kaymakamlık emniyet binaları vardı. Bizim yukarıdaki e, Bakırköy o pazarın kurulduğu meydanla bir plan değişikliği yapıldı. E, burası meydana dahil edildi. Orada kaymakamlık binasına, emniyete bir yer ayrıldı.
Pazarın yanındaki.
Evet. Pazarın yanında. Orada bir meydan alanı ve işte bir sosyal kültürel tesis fonksiyonu da konuldu. Orada da iyi güzel bir meydan ve pazar, yeni bir
Bu okul.
Levent'e gidecekmiş de yardımcı oluyoruz.
Geçem,
He?
Metro Levent'e gidecekmiş.
evime geçemiyorum.
Metrobüse çıkaracağız, oradan gidecek.
Çok zorladılar, yabancıyım.
He.
Çok zorladılar abi. Hep sizi şey televizyonlarda seyrediyorum.
Tamam, ne şu anda e, gidemiyor musun?
Gidemiyorum.
Götüreceğiz başkanım.
Ha,
Yollar.
Metro metrobüse götüreceğiz.
gö Bak metrobüsten gidebilirsin.
Oradan devam edecek. Götüreceğiz, yardımcı olacağız.
Evet, sizinle bir fotoğrafımı çekeyim de abi.
Üzülme.
Çok üzüldüm ama gerçekten zorlandım.
Tamam, tamam. Tamam. Üzülme, üzülme. Tamam bak çözüldü. Tamam.
Başkan.
Ne istiyorsun var?
Evet, şimdi e, başkanım şöyle, buralar hatırlarsanız buraların tamamı bu gecekondu tarzı kafeler vardı baştan aşağı yani, evet.
Biliyorum, biliyorum. Çok berrak açıldı zaten.
Şu anda tamamı açıldı ama tabii evet kesinlikle yani bu caddenin mutlaka böyle bir prestij caddesi olabilecek nitelikte gerçekten kent mobilyalarıyla bir ışıklandırmasıyla, evet.
Ama şimdi bir yoruma ihtiyacı var yani. Yani ben sade o da değil, binaların cepheleriyle.
Tabii tabii.
Yani binaların cepheleriyle ve burayı binalarla yapacaksın yani.
Evet. Evet.
Şu Allah sağlık versin.
Evet. Abi.
Başkanım hoş geldiniz.
Memnun oldum hemşerim. Nasılsınız?
İyi, hayır olsun.
Sağ olun. Caddeleri, meydanları geziyoruz. Bazı işlerimizi konu.
İyi, biz de sizin için geldik buraya. Şimdi ekmek almaya çıktık.
Vallahi ne güzel. Çok naziksiniz.
Tamam, oldu.
Sağ olun. Sağlığınıza dikkat edin.
Oldu, hep beraber.
İyi bakın kendinize.
Hep beraber.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Kadar zaten kaldırımlarımız yapılıyor, altyapı çalışmaları yapıldı. Yeşilköy'de e, yine çok teşekkür ediyoruz. Çok ciddi İSKİ'nin kanalizasyon ve çevre düzenlemesi çalışmalarıyla birlikte asfaltlama, kaldırım çalışmaları yapılıyor.
Güzel.
Yani emeğinize sağlık.
E, Nüket Hanım'la ve mimariyle konuştuk. Orada çok güzel bir e, ya bunu koruyacağız ya yeni bir e, Abdi İpekçi ailenin ve e, mimarının, müellifinin de onaylayacağı bir heykel planlıyoruz. Şurada bir göstereyim efendim. Meydan asıl da yani çok modern bir meydan oluyor. Burayı tam bir hem sanatsal hem kültürel alanlarda da kullanacağız. Hem gece hem gündüz yirmi dört saat yaşanan bir meydan haline, dünyanın o büyük kentlerin hepsinde olduğu gibi buraya ihtiyacı. Zaten daha önce sizinle konuşmuştum. Bunun devamında habitat bölgesini planlamamız lazım. Burayı bir örnek yaparsak daha sonra bir dalga olarak Şişli'nin diğer sokaklarını, caddelerinde ekonomik koşullarımıza göre planlamak istiyoruz.
Devam et. Harikasınız. Sağ olun. İyiyiz.
İyi misin ablacığım?
Çok şık, sizleri gördük, daha mutlu olduk tabii ki.
İyi. Sağ ol. Başkanlar burayı
Başkanla geziyoruz. Yaptığı güzel bir iş başlattılar.
Sizle çok gurur duyuyoruz.
Sağ olun.
Evet.
Ee, arka tarafı biraz açabilir miyiz?
Kolay gelsin diyelim. Evet Raif Bey.
Başkanım şu anda sahilden box'la şu noktaya kadar gelip şu kavşaktan itibaren de Barbaros'a boruyla çıkacağız. Şu noktaya kadar gelmeyi planlıyoruz. Bu e,
Darphane mi o? Ne o?
Yıldız, Yıldız'ın önüne.
Barbaros Bulvarı
Yıldız.
Ha pardon ha.
Yıldız'ın önüne. Yıldız Teknik Üniversitesi'nin
şu nokta ne?
Ya işte
önüne.
Sabancı Lisesi başkan.
Sabancı, Sabancı Okulu.
Evet,
Evet evet
Tamam tamam tamam.
oralar.
Evet.
Sabancı e, Anadolu Lisesi.
Pardon.
Şu anda burayı önce aldık. E, bir miktar döşedik. Şu noktadayız. Buraya devam edip şu kavşaktan itibaren de boru olarak devam edeceğiz. Daha sonra bu Şair Nedim en çok sıkıntının olduğu yokuş var.
Telefonları biraz geri.
Şuradaki kısmı e, yapılmış daha önce. Biz de bu noktadan alıp şuraya kadar geleceğiz. Bunun devamı da diğer havzaya gidecek. Devamı da buradan şu noktaya kadar getireceğiz. Ee,
Ee, yani işin takvimi ne öngörülüyor şu anda burada?
kırk kırk beş günde geçmeyi düşünüyoruz başkanım.
Evet, çok önemli çünkü hassas bir dönem.
Evet, yani çünkü onun için acele ediyoruz.
Yani yani hem hassas bir dönem hem bu dönem bir fırsat.
Evet.
Ee, Allah bir daha nasip etmesin böyle bir dönem de. <coughs> Ama
Başkanım, ekip sayısını arttırıyoruz. Oraya büyük bir ihtimalle iki ekip gireceğiz.
yani
İki farklı havzada çalışacağımız için. E, açıkçası zaten şu anda bu pandemide en çok dikkat ettiğimiz ana arter noktalarını geçmek. Yoksa devamlarında yapacağımız kolektör ve şebekeler programımızda, yeni yatırım programımızda var.
tam zamanında olmuş.
buyurun.
Camide yine çalışacağız.
Tamamdır Mustafa Bey.
Tamam. Teşekkür ederim. Tamam. Başkanım şu anda yeşil noktadayız. Yani yaklaşık olarak altı yüz altmış altı taneden beş yüz doksan ikisini yaptık. Son yetmiş iki adet kazığı çakıp E beşi terk etmek istiyoruz. Bu bölgede çok az bir imalatımız kaldı. Ama sonuç itibariyle şuradan e, Temmuz ayı içerisinde tamamen çıkıp Ağustos'un yirmisi gibi de bu işi tamamen bitirmek istiyoruz.
Biraz terminimizi zorlayan bir süreç var. Şimdi gidince zaten işin vehametini sahada da göreceğiz. Peşin sıra bu dere tarafı tamamlanır tamamlanmaz işte Yoğurtçu Parkı ve Moda Parkı ile birlikte projenin bütününe bakan bir yapısal şeye geliyor, sonuca geliyor. Tabii tabii. İçeriye soktuk. Ya kütle o zaten şeyden görüyorsunuz.
Evet.
Panolar,
Vallahi işte bu kadar gösteriyoruz kalabalık. Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Amin. Sağlığınıza dikkat edin. İyi günler. Siz de öyle. Nasıl bir yığın ya?
Evet, evet. Evet.
Hiçbir malzeme yani.
Su, suyun üstü de beton üst kodu olarak düşünebilirsiniz. Şu anda evet. Suyun beton üst kodu olacak. Milli Emlak adına e, duran e, Balıkçı Korporasyonu.
O mu?
Açık kazıyla aldık. Deresini de getirdik. E beşten karışık sistem buradan gelip Aybüke Şişli Çeşmesi'nden şu
Şimdi bizim yaptığımız çalışmayı şurada kavşakta göstereceğiz. Yani bu nasıl çözülür? Aslında hatları biraz hareket ediyor. Şuraya geçelim yavaş yavaş.
Durmayalım arkadaşlar, yakın durmayalım. Böyle kalalım, böyle kalalım.
Bu tabii e, topyekün aslında arkadaşlarım hem sahada e, ama asfalt, ama yol bakım, ama e, İSKİ altyapı e, gibi hususları e, bu dönemi bir fırsata e, çevirme çabası içerisinde e, büyük özveriyle çalışılıyor. E, hem emek açısından hem e, maddi manevi gerçekten büyük bir özveriyle çalışılıyor ama bu fırsatı şehir adına kaçırmak istemiyoruz. Ee, ve e, malum işte Bakırköy'den başladık bu tarafa doğru e, Şişli, Beşiktaş e, ve işte e, bugün şu an Kadıköy'deyiz. Üsküdar'a geçeceğiz. Beykoz'da var. Birçok noktada bu tür çalışmalarımız sürüyor. Ama hani şu anda tam da e, örneği en radikal örneklerinden birisi Kurbağalıdere. Yılların biriktirdiği gerçekten e, kötü bir koşul var burada. Bu koşul sadece burayı etkilemiyor, arka tarafını da etkiliyor. Biraz önce Göztepe dedik, İSKİ e, Genel Müdür arkadaşımız da orada e, sürecin nasıl toparlandığını gördük tam kavşakta ki bu e, derenin devamı. E, dolayısıyla aslında bütüncül bu çalışmalar böyle birkaç ay içerisinde e, inşallah İstanbul'a çok güzel e, müjdeli anlar yaşatacak. Elbet biz böyle bir fırsatı bir daha istemiyoruz, o ayrı. E, ama e, böyle e, bir mücadele döneminde caddelerin boş olduğu, yolların boş olduğu, e, meydanların boş olduğu ki örneğin Barbaros Bulvarı'nda yoğun bir çalışma yürütecek arkadaşlarım. E, bütün bu altyapıları halletmek şehrimizin belki kırk elli yılının e, birçok sorunları artık yaşanmamasına vesile olacak. Emeği geçen bütün arkadaşlarım.